Nereden tahmin ettin sen? Doğu diye içine yulaf koydum biraz.
Ben seni bilmiyorum.
Dur şimdi atacağım, tadına bak. İyi atalım çatlamasın. Bak bakalım tadına. Nasıl? Sadece doy diye yulaf koydum.
Gayet güzel.
Birlikte pasta workshop'una gidiyoruz. Böyle rahat bir, tam bir workshop kombini bence. Hemen bir kot, blazer, içime de bir tişört. Çıkalım. Orada görüşürüz. Workshop var dediler, geldik.
Hoş geldiniz.
YouTube'a döndüm, evet. Ay bir değişmişsiniz Burcu Hanım.
E ben salak salak hareketler yaptım ya. Şey, ben çektim ya.
Ay bir güzelleşmişsiniz, güzel olmuşsunuz. Zaten güzelsiniz ama.
Gel sarılayım.
Ya inanmıyorum.
Hoş geldiniz.
E ben deli deli hareketler yaptım ya.
Hoş bulduk. Olsun bir şey olmaz.
Hala çekiyor mu şu an?
Şu an çekiyor. Ama YouTube'a kısa kısa alıyorum ya.
Kuzey.
Arkadaşlar ben geldim şimdi.
Ya gördüm, büyülerini
Buraya çok tatlı bir ortam hazırlamışlar. Size de çekeceğim yine workshop sırasında da ama önce böyle biraz biz bozmadan, dağıtmadan, buralar biraz dağılacak çünkü. Size bir göstermek istiyorum. Çok tatlı olmuş, bayıldım. Workshop düzenlemiş, ona davet etti, ona geldik. Çok güzel. Şöyle atıştırmalıklar var. Tatlılar. Bunlar tuzlu. Of of of, çok iyi. Şunlar böyle pastalarda kullanacağız değil mi bunları? Bayağı şey boya yani gıda boyası.
Hepsini elledim şu an.
Bu kelebekler falan yenilebilir kelebek mi?
Yok maalesef. Evet evet, kelebekler yeniyor.
Yenemiyor mu?
Şu an.
Kelebekler yeniyor.
Evet evet ben az kaldı az kaldı.
Kelebekler yeniyor muydu? Aynen.
Davetiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim, sizi aramızda görmek çok güzel.
Çok tatlı bir ortam olmuş.
Teşekkür ederim. Pasta sıvamaya dair teknikler öğrenmek. Bu, bu şekilde.
Teşekkür ederiz.
Ama bu alandan zahmet makas da getiriver yavrum.
Göbeğimi o kadar çok içeri çekiyorum ki.
Göbek mi pardon? Ben hemen ufaktan başlıyorum. <laughs> Evet, kremalarımızın ucunu açtık. Şunu şöyle alıyorum. Bunlar keklerimiz, tatlarımız. Hemen altına pasta zeminden düşmesin diye şöyle bir nokta krema bırakıyorum. <laughs>
Biraz büyük oldu. Beceriksizler şimdi ortaya çıktı.
Yok. <laughs> Günün sonundaki senin pastanı çok merak ediyorum şimdiden. <laughs>
Ben, bence aşırı estetik olur ya.
Atıyorum şurayı daha fazla doldurabiliriz. Çünkü burası aşağıda. Beklemeyelim, bunu bekletmeyelim. Üzerindeki keke yapışması için ince bir krema tekrar geçiyoruz.
Herhalde.
Evet.
Herhalde.
Senin çok fazla oldu.
Benim mi?
Sonra gene tekrar meyve, çikolata nasıl istiyorsak katlandıracağız. Ee, şey özür dilerim, içerisini dolduracağız.
Sadece çikolata yapmayı düşünüyorum ben.
Buyurun, şöyle çikolatamız var.
Abartmadan çok meyveyi.
Gördün mü anne?
Hı. Siz e, spor yapıyorsunuz. İsterseniz bir tane getirebilirim size.
Çilek var mı?
Alayım mı ben?
Ha, yok. Yani cheat day diyelim.
Çilek var, çilek, çilek, çilek.
Hiç onu kurtaracak tek şey.
Çilek muz gel.
Kimisi kiminin kullandığı göz kremini falan da kullanıyor, o yüzden dedim.
Aa bu şey çok dağılan değil mi? Koyu değil.
Bir kere sürsen evet.
Aha aynen.
Aynen.
Sürmedim o yüzden.
Üzerine gene tekrar ince bir katman çeviriyoruz. Sonra spatula ile düzüyoruz. Şimdi normal şartlarda ben keklerimi sütle ıslatıyorum. Ama workshop olduğu için ıslatmak istemedim. Sizi de zorlamasın diye. Siz de...
Evet.
Burcu'm çok güzel gidiyor her şey.
Gayet güzel benimki. Teşekkür ederim. <laughs> Valla.
Ya anne çocuk etkinlikleri falan Çok tatlı olabilir.
Evet.
Bir ara Magnum stickler vardı.
Çok güzel olur.
Onu falan da düşündüm ama işte hepsi düşüncede kalmıştı.
Cadılar Bayramı falan çok güzel olur. <laughs> Tam şey ama gurur duyan anne telefon tutuşu değil mi? <laughs> Ağla, ağla.
Ağlama.
Kız burada durur benim anamın ağlayıverir inan ki. Bak ağlamam derken bile ağlıyor.
Bilmez miyiz, bilmez.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet.
Gururla izleyen annesi ve ekibi.
Yani bilmiyorum ben de o... Benim bizde hala.
Evet.
Evet.
Şu anda içini unuttum.
Art.
Her şeyi
Artist.
Tam
<laughs>
Daha iyi gelemezdi.
zamanına denk geldi.
Evet. Daha iyi gelemez.
Buradan duyurabilir miyim haberi?
Biraz önce humora uğradım yani.
Ne olduğunu bilmiyorum ama o yüzden dedim burada kal, kalmaya çalış diye.
Sonraki vlogda.
Cansu ile alakalı sürpriz bir haberim var. Takipte kalın dostlar.
Olsun da sonra.
Hadi bakalım yazın altına.
Workshop yapıyorlar.
Şimdi böyle genel olarak yaptık.
Evet ama Aynalı Çarşı'da da var ya şey. Sen
Antre mi diyorsun?
Süslemesine geçeceğiz.
Bunu bastır. Bastır çek. Heh. Evet, evet, evet.
Aa süper.
Tam ya.
Helen'in tacına benzedim.
İyi ya, hani hiç yoktan iyi.
<laughs> Ben de sizin deneyimlerinizi alacağım. Kolay mıymış öyle pasta yapmak?
Gerçekten ya.
<laughs> Ay Eda çok güzel oldu. Şuradaki geçiş rengi çok hoşuma gitti.
Evet. Mavi ile yeşilin kusursuz geçişi.
Renkler çok iyi oldu.
La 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 la.
Böyle mi yapacağım?
Hadi vur malaya. Ee, şundan da atalım biraz da gold. İçinde gerçekten sıvacı var ya.
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Elinize sağlık. Hepsi birbirinden güzel pastalar oldu. Çok güzel iş çıkardınız. Tekrar bir sonraki workshop'ta görüşmek üzere. Harikayız ya. Bebeğiz resmen bebeğiz.
Ya Burcu, çizgi seslendirsin.
Ne oldu ya? Neyin başarısı bu? Şu masayı alıp
Pastam bitti arkadaşlar.
Bence yapabiliriz sanki.
Böyle tatlış bir pasta yaptım.
Şuradan şöyle. Şunun üzerine dizip.
şurada şurada olur mu? Burası olmaz diyorsanız olmaz.
Diğer pastaları da göstermek istiyorum.
Tamam.
Burada böyle rengarenk bir pastamız var.
Tamam. O masayı alalım oradan. İsraf.
Burada böyle sade.
Yo bence masa burada kalsın. Üstündekileri alalım.
Kalsın mı?
Burada da yine böyle bir renkli bir pastamız var.
Pastaları böyle koyalım. Olur mu?
Ha, pastaları oraya mı koyalım? Ben şey dedim hani herkes eline şöyle tutsa.
Aha.
Teşekkür ediyorum Gamzeciğim. Güzel etkinliğimizde bulunduğun için eline ayağına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir pasta çıkardın. Tekrar yeni bir workshop'ta görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Çok güzeldi. Pasta workshop'undan geldim. Çok güzel, çok keyifli bir gündü. Size de çektim zaten. Şimdi makyajımı çıkaracağım. Sonrasında yine devam ederiz. Şimdi ben hızlıca bir makyajımı çıkarayım.
Bu rahatlama anını seviyorum gerçekten. Havlu çıkartalım bu arada. Kağıt havlu bitmiş. Öyle normal havluyu silince çok garip hissediyorum. O kadar çünkü kullanmıyorum ki, sadece kağıt havlu kullanmaya çalışıyorum. Bu kadar yeterli şimdilik. En son yatmadan da bir serum falan sürerim. Dişlerimi fırçalarım. Bu kadar. Günaydın. Su mu içiyorsun kızım? Çok tatlısın anneciğim. Günaydın. Şöyle kendime mütevazi bir kahvaltı hazırladım. Bu tatlı kızı izleyerek kahvaltı edeceğim.
Gerçekten vizyonumuz bazen eşleşiyor, bazen eşleşmiyor ama karşıt fikirler güzeldir.
Çok tatlı.
Arkadaşlar bir video yapmış.
Bir kere daha attım. Tam böyle pişmiş gibi gelmedi. Hazır, hemen şöyle sade az bir makarna yaptım.
Hep öyle atıyorum.
Test yapalım. Bu böyle çıkar mı?
Her türlü çıkar, rahat ol.
Gökhan böyle atıyor ve ben hiç böyle yapmadım. Bakalım. Onu kırmamak için.
Ne var ki onda? Dibinde telve melve bir kenara yapışanlar var yavrum.
Peki senin tişörtündeki delik ne?
<laughs> Abi iş tişörtü. Daha doğrusu ev ve iş tişörtü. Ya ne yapayım şimdi? Makinede mi olmuş ne olmuşsa. Nerede o?
Hayır, o makinede olmadı.
Şurası.
O kapıya sürttü, çarptı.
Beni takip etmeyi bıraktın mı? Gel bakayım bu tarafa doğru. Neyse, gelemiyor şu an için.
Dur.
Nasıl olmuşsa şurası. Şurası. Şöyle.
Kapıya çarptı, kapıya.
Aha, iki tane iki tane delinmiş.
Rüzgarda kapıya çarptı, kapandı.
Şimdi o iki tane delindi diye koca tişörtü atalım mı yani?
Atalım mı?
Ben de ne yapıyorum? Ev tişörtü yaptım.
Bulaşık yıkarken giyer.
Evin içinde giyiyorum. Ya da eğer o gün dükkandaki işim çok böyle pis ve sıkıntılı bir işse dükkanda giyiyorum. İş tişörtü yaptım yani. Bir sonraki level, ama bunu herkes yapıyordur. Şimdi kimse dümen yapmasın yani. Tişörtlerin iki üç tane level'ı vardır yani. Bir level temiz level giyilir. Yeni alındığında böyle bir heves falan. İşte ikinci level böyle şeyler olunca ya da solunca falan. Üçüncü level'da buradan sonra artık bir de toz bezi olma aşaması. Yani bunlar vardır.
Doğru. Her bardak için şöyle bir tatlı kaşığı kadar bir nişasta koyuyorsunuz. Sonrasında yine her bardak için şöyle bir tatlı kaşığı şeker. Sonra da iki yemek, iki yemek kaşığı, bu tatlı değil, iki yemek kaşığı kadar kakao koyuyorsunuz. Ben şimdi burada kalan hepsini dökeceğim. Ve sonrasında bunu güzelce pişiriyorsunuz. Bunu güzelce pişiriyorsunuz. Pişmeye yakın da içine çikolata atacağız. Çikolata atıyorum. Ve böyle çikolataları erite erite pişiriyoruz. Kapat kapat. Sıcak çikolatamız oldu mis gibi. O kadar güzel kokuyor ki.
Evet, sıcak çikolatalarımız hazır.
Ertesi günden hepinize merhaba, günaydın arkadaşlar. Şimdi ben kahvaltımı ederken bir yandan şöyle ajandamı düzenliyordum. Ajandam bitmişti bu arada ve kendime böyle e, eski ajandalardan bir düzenleme yaptım. Yani tekrardan bence sıfırdan işte ajanda almaya, defter almaya, hiç boşuna para harcamaya gerek yok. Ya bizim amacımız zaten günlerimizi düzenlemek değil mi? Bunu da ben kendim güzel bir ajandaya çevirebilirim diye düşündüm. Şöyle işte buraya böyle bir takvim yaptım. Önemli günleri yazdım. Mesela işte bu hafta sonu kuzenimin düğünü var. Ona gideceğiz. Onu işaretledim şimdiden. İşte sonraki hafta mesela bir çekimim var. Onları işaretledim vesaire. Gayet böyle güzel tatlı da bir söz yazdım. Bu söz de çok hoşuma gitti. Birinin bulutundaki gökkuşağı olmaya çalış. Böyle çok fazla bireyselleşen, kendimiz düşündüğümüz bu dünyada, bu dönemde böyle birilerine dokunabilmenin aslında önemini anlatan böyle tatlı bir söz olduğunu düşündüm. Her neyse, sonrasında işte buraya böyle günlerimi planladım arkadaşlar ve şimdi onlara bakıyordum. Çekilecek videolar vesaire hepsini rahatlıkla yazabilirim diye düşündüm. Ee, çok tatlı oldu. Bu defter de böyle gayet güzel, tatlı bir defter. İşte bir yandan böyle edit yapıyorum. Böyle video size video yükleyeceğim. Onun böyle sonlarındayım, bitirişini yapıyorum. Bir yandan da böyle size ajandamı göstermek istedim. Böyle alternatifler yani kendimize yaratabiliriz. Sadece şurasını böyle bir şey yapmam lazım. Hmm. Yapıştırıcıyla yapıştırmam lazım. Çok hoşuma gidiyor. Çok güzel böyle yazmak, görmek gerçekten iyi geliyor. Şimdi güzelce ajandamı planladıktan sonra ilaçlarımı içeceğim. Bu da böyle ilaç kutum. <laughs> Temu'dan almıştım bunu, çok tatlı. Açayım göstereyim size. Böyle gözümün önünde olunca unutmuyorum. Bu arada kullandığım işte D vitamini, demir falan var. Yazın D vitamini daha artar ama kışın biraz düşüyor. O yüzden şöyle tek elle açmak ne kadar da zor. Onları içine koyuyorum. Böyle direkt hemen yanıma atıyorum, çantama atıyorum. Böyle bayağı da gözleri var. Ama böyle düzenleyici, işte defter, çanta falan, bayılıyorum böyle şeylere. Böyle sakin, güzel bir sabah. Aa, bu arada size şey göstereceğim bir saniye. Ben bu sabah makineyi boşalttım. Şöyle biraz bir mutfağı toparladım. Yani yolculuk öncesi temizlik modundayım. Dün biz Gökhan'la bir test yapmıştık biliyorsunuz. Bu kahve fincanı. <laughs> Gerçekten merak ettim bugün ve size de göstermek istedim. Yani bayağı temizlemiş arkadaşlar. Bakın.
Ya ben bunca zaman boşa mı böyle deterjanlayıp deterjanlayıp attım bu fincanları, bu bulaşıkları diye düşünmedim değil. Ama yapacak bir şey yok. Yani gayet güzel temizliyormuş. Şimdi ben işte makineyi falan da e, boşalttım. Daha detaylı bir temizlik videosunu da ayrı açayım diye düşünüyorum. Çok böyle kendimi bir göstermek istemedim bu sabah ama size de şöyle bir merhaba diyeyim tekrardan. Çünkü biraz böyle tipimi toplamam lazım. İşte kaş, bıyık, o işlerimi halledeceğim. Şu an böyle çok aşırı çıkmadı. Tam ara. O yüzden dedim ki kendim halledeyim. İşte İstanbul'a düğüne gitmeden önce e, duşa girmem lazım. Böyle detaylı bir bakım yapmak istiyorum kendime. Saç bakımı, cilt bakımı yapmak istiyorum. Sürekli bu arada spora gidip geliyoruz. Böyle saçımı yıkamıyorum, duşa girip çıkıyorum. Vücudumu yıkıyorum sadece. Saçımı ben böyle sürekli yıkamam arkadaşlar. Çünkü yağ dengesini bozuyor ve kendi yağında bırakırım. Çok da şey durmaz yani benim saçlarım böyle kötü yağlı durmaz. Şanslıyım o konuda. Ama bugün genel böyle bir saçlarımı da işte maskelemek, bekletmek, o ara bütün evi temizlemek istiyorum. Temizlik perilerim geldi. İstanbul'a gideceğiz. Asuş bizde kalacak, Pato'ya bakacak. <laughs> Gerçekten Z kuşağı torun bırakıyordur. Anneanneye, babaanneye muhabbet var ya, onun gibi oldu. Y kuşağı ya da neyse. Ben Z'nin tam sonu oluyorum sanırım ama Gökhan'la birlikte ikimiz de Y diyebiliriz. O yüzden böyle evi derli toplu mis gibi bırakmak istiyorum. Zaten benim bilen bilir, seyahat öncesi bu fiksimdir. Böyle temizlerim evi, tertemiz, çarşafları değiştiririm, bütün her şeyi böyle e, bozulacak şey bir şey varsa bitiririm falan. Böyle bir hazırlık olur benim için. Geldiğimde de mis gibi eve gelirim. O yüzden detaylı güzel bir temizliğimiz olacak. Bu videoyu şimdi kapatıyorum. Ve sonraki videom temizlik, işte e, bakım, böyle bir video olacak bence. Sevdiğiniz bir video ve artık e, şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Yeni bir karar aldım. Böyle YouTube videoma düzenli yorum yapanlara artık hediye vereceğim. Instagram'dan duyururum onu büyük ihtimal diye düşünüyorum. Ya da YouTube'dan da duyurabilirim. Ee, bakacağım, gerçekten düzenli yorum yapanlara, hype puanı verenlere böyle hediyeler vermek istiyorum. Çünkü artık her hafta düzenli videolar atıyorum gördüğünüz gibi. Yani aşağıdan hype puanı verirseniz o da benim izlenmelerimi arttırıyor. Çok mutlu olurum. Bir hype puanınızı alırım. Üç kere verilebiliyor bu arada. Üç kere verebilirsiniz tekrardan. Ve bir yorum yaparsanız e, çok mutlu olurum. E, sizi çok seviyorum. YouTube'u çok özlemişim. Bana çok iyi geldi. Instagram'a da ayrı olarak içerik üretiyorum. Instagram'dan da takip edin beni ama böyle burası burada bir şeyler yapmak bana çok iyi geldi. Şimdi son bir duş öncesi işlerimi toparlıyorum. Sonra duşa giriyorum ve size yeni bir temizlik vlogu başlatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O videom da iki üç güne gelir. Böyle bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.